Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Erdoğan Bıyık'ı hiç böyle görmediniz. Ancak Bıyık bu kez spor için değil, Düzceli bir esnaf olarak açtı ağzını, yumdu gözünü. Bayram üzeri Spor Sokak ve Gaziantep Caddesi'ne açılan tezgahlarla ilgili konuşan Bıyık, Belediye Başkanı Mehmet Keleş'e verdi veriştirdi. Bıyık, pazarcıların tezgah açması dolayısıyla yerli esnafın satış yapamadığını, zarara girdiğini söylerken, bayram sonrası dükkan kiralarını ödemesi için Başkan Keleş'e gideceklerini belirtti.
Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Keleş'e teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Ee, Düzce'yi bir köye dönüştürdü. Burada gördüğünüz gibi bu cadde Düzce'nin en işlek, en pahalı caddesi. Ee, Sayın Mehmet Keleş, işte bu ay sonu gideceğiz biz inşallah kiralarımızı öde diye. Kiralarımızı öde diye gideceğiz. Ee, inşallah kiralarımızı verecek. Ya bu pazarcılardan alacak bize kiralarımızı ödeyecek ya da kendi cebinden ödeyecek. Herkes babasının çiftliği gibi bu sokaklarda karar veriyor. Yok esnaf şöyle yapsın, esnaf böyle yapsın, bilmem ne yapsın. Ee, görüyorsunuz hali. Ne kadar pazarcı varsa bu sokaklara doldu. Sayın Mehmet Keleş'e Kurban Bayramı için ihtar ediyorum buradan sizin televizyonunuz aracılığıyla. Bizim rızkımızı, çoluk çocuğumuzun rızkını çalıp da pazarcılara vermesin. Benim dükkanımın yaklaşık dört yüz bin lira senede masrafı var. Mehmet Keleş'e sesleniyorum. Bizim rızkımızı çalıp başkalarına, pazarcılara vermesin. Lütfen bunun gereğini yapsın. Kurban Bayramı'nda da ne gerekiyorsa o şekilde yapılsın.
Gaziantep Caddesi'nde esnafların dükkan önleri tezgahlarla kapatılırken Bıyık'ın dükkanının önünde tezgah olmaması dikkatimizi çekti. Bunun nedenini sorduğumuz Erdoğan Bıyık, kendi dükkanının önünü korumak zorunda kaldığını söylerken yazıklar olsun, ayıptır, günahtır dedi.
Biz ne yapıyoruz? Burada e, sopayla, silahla, külahla bekliyoruz ya. Kimse dükkanımızın önüne bir şey koyamasın diye. Yani biz koydurmuyoruz. Ne yapsın esnaf şimdi, başına bela mı alsın? Yani belediye başkanı karar verecek orada. Belediye başkanı Düzce'de yok. Esnaf burada pazarcıyla kavga edecek. İş mi bu ya? Hak mı bu ya? Böyle bir şey olabilir mi yani? Yani burada oralardan ahkam kesmeyle olmaz bu işler. Hani zabıta geliyor dün diyor ki ya iki gün daha idare edin başkanım. Neyi idare edeceğiz ya? Neyi idare edeceksin yani? Ayıptır ya. Bir tane zabıta var mı ya? Yapamıyorsan zabıta çağırırsın polisi, polise yaptırırsın. Doğru mu? Bu kadar basit. Ayıp, ayıp yani. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Başka bir şey söylemiyorum. Ya vatandaş doğru dürüst şu yolda bile yürüyemiyor ya. Yani siz de görüyorsunuz doğru dürüst yürüyemiyor yani. Ayıp ya. Yani Sayın Mehmet Keleş çık şu sokaklara bir yürü.